Merhaba arkadaşlar, ben Nuran. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda muşmula var. Yabani muşmuladan sirke yapacağız. Ben bu muşmulaları Bargan'da toplamıştım ve olgunlaşmasını bekledim. Ve ilk olgunlaşanları ayırdım. Hemen bir sirke yapacağım. Kalanı da daha sonra tekrar yapacağım. Sirke yapımı oldukça kolay. Birkaç püf noktası var. Ee, dikkat etmemiz gereken bazı konular var. Ben onları yeri geldikçe hepsini ayrı ayrı anlatacağım. Elimin erdiğince, dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce muşmulaları çok güzel yıkamamız lazım. Çünkü ne kadar doğal olsa da, hani ilaçsız ve gübresiz olsa da dış ortamda yetiştiği için oldukça tozlu. Birkaç sefer iyice kirlerinden arındırıncaya kadar yıkıyoruz. Şimdi siz yapımını izlerken ben sirke hakkında bilgi vermek istiyorum. Demiştim sirke yapmak çok kolay ve birkaç püf noktası var. Onlara dikkat edersek malzememiz bozulmaz ve çok güzel sirkelerimiz olur. Ben pek çok meyveden sirke yapıyorum. Hatta e, linklerini de aşağıya bırakacağım. Videonun altından diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Aklınıza gelebilecek pek çok meyveden sirke yapılıyor. Hepsi de ayrı ayrı güzel oluyor. Lezzetli oluyor, güzel oluyor. Hatta hani bu ev yapımı sirkeyi kullanmaya başladığınız zaman hazır sirkeleri nasıl kullanıyormuşuz diye kendi kendinize de hayret edeceksiniz. Çünkü çok güzel, lezzetli ve doğal sirkelerimiz oluyor. Bize zarar vermeyen, faydalı olan sirkeler oluyor. Çünkü hazır sirkeler, hani sirke bile değil, şişelerdekiler sirke bile değil. Onlar farklı yöntemlerle sirke tadı verilmiş bir takım malzemeler diyeyim. Evet, gördüğünüz gibi iyice olgun olanlarını seçiyorum. Meyveyi seçerken dikkat edeceğimiz en birinci özellik meyvenin olgun olması. Meyveler olgun olacak ama çürük ve bozuk, işte işe yaramaz şekilde olmayacak. Mevsiminin en güzel zamanında ve lezzetli zamanında olacak. Hangi meyveyi seçersek seçelim, bütün meyveler için bu geçerli. Çürüksüz olacak. Mümkünse doğal haliyle ilaçsız ve gübresiz olanlardan yaparsak çok daha güzel, sağlıklı olur. Ama bulamıyorsak ne yapacağız?
Onu da iyice bir yıkayacağız. Yani mümkün oldukça e, ilaçlarından, gübresinden ayırmaya çalışacağız ne kadar mümkün olursa. E, görüyorsunuz böyle bu şekilde ben meyveleri eziyorum. Hem içinin çürük olduğuna, işte böcekler olup olmadığına kontrol ediyorum. Hem de bu şekilde sirkeleşme çok daha hızlı, daha güzel olacak. İkinci olarak dikkat edeceğimiz konu kullanacağımız su. Ee, kullanacağımız su, e, asla çeşme suyunu kullanmıyoruz. Yani doğrudan doğruya kullanmıyoruz. Eğer çeşme suyu kullanacaksak öncesinde kaynatacağız ve soğutacağız, dinlendireceğiz. Daha sonra kullanacağız. Ee, veyahut da hazır su kullanabiliriz. Veyahut da varsa imkanınız kaynak suyu kullanacağız. Veyahut da e, arıtma suyu kullanacağız. Yani çeşme suyunun dışında diğer sular e, kullanım için idealdir. Bunun dışında dikkat edeceğimiz, e, kullanacağımız kaplar, e, muhakkak cam kavanozda yapalım. Plastikte, pet şişelerde olmaz. Yani olur da onu gıda olarak kullanamayız. Hani temizlikte falan kullanılacaksa olabilir ama gıda olarak kullanamayız. Çünkü e, asit, e, biliyorsunuz sirke asitli. E, asit de plastikle beraber hoş olmayan durumlar ortaya çıkarabilir. Evet, meyveleri kavanoza koydum. Ben meyvesini bol koyuyorum, suyunu daha az koyuyorum. Böylece çok daha yoğun, daha güzel, lezzetli sirkelerim oluyor. E, bu kullandığım sirke de elma sirkesi. Daha önce kendi yaptığım ve e, sirke anam vardı. Çok küçük ama bunun için yeterli. E, bu sirke anası da şimdi kurduğum e, siyah üzüm sirkesinin anası. Ve üzerine de gördüğünüz gibi kaynamış ve soğumuş çeşme suyu kullanıyorum. Ve birazcık da üstünü açık bırakıyorum ki her türlü şeye karşı, kabarmaya karşı e, orada bir kabarmak için yer kalsın. Taşıp gitmesin. Ve bu şekilde de karıştırıyorum. Kullandığımız kaşık, o da çok önemli. Temiz ve e, hani tahta da olsa bazı tahtalar ahşap içine su geçirir veya işte yabancı maddeler geçirir, deterjan geçirir. Onun için kullanacağımız e, kaşık ya sadece sirkede kullandığımız olsun veyahut da kesinlikle içine su geçirmeyen e, özellikle bambu kaşıklar, onları kullanabilirsiniz. Bu arada ben e, normal çelik kaşık da kullanıyorum. Hatta çelik tencere de kullanıyorum eğer kavanozum o anda yoksa. Bakın şöyle aradan iki gün geçti. Yavaş yavaş yumuşamaya başladılar. Sirke anasının da rengi görüyorsunuz değişmiş artık. Her gün bu şekilde karıştırıyoruz. Ve dediğim gibi çelik kaşıkla karıştırmamızın hiçbir sakıncası yok.
Üzerini kapatırken de ya kapağı doğrudan doğruya üzerine koyuyoruz, yani çevirmeden, e, veyahut da bu şekilde bir peçete veyahut da temiz bir tülbentle kapatmamız gerekiyor. Bu şekilde kapatıyoruz ve, e, kapatırken de eğer aynı peçeteyi tekrar kullanacaksak, e, çevirmeden kullanalım. Yani iç tarafta kalan içeride kalsın, e, yön olarak. Şimdi aradan şöyle altı yedi gün geçti. Yavaş yavaş bakın, e, erimeler başlamış. Sabah akşam her gün bu şekilde karıştıralım. Karıştırmazsak meyveler olduğu gibi kalırsa çürüme oluyor. Sirkemiz o zaman bozuluyor, hastalanıyor. Onu önlemek için her gün bu şekilde karıştıralım. Ve kullanacağımız kaplar da kesinlikle steril olsun. Ee, öncesinde kullanmadan önce kaynar suyla çok güzel yıkayalım. Ve bakın erimeye başladı artık sirke anası. Ve sirke oluştuktan sonra artık bu sirke anasını bulamayacağız. Çünkü tamamıyla erimiş olacak. Ve sirke kendi anasını üretmeye başlayacak. Sirke yapmak biraz sabır istiyor. Hani bugünden yarına olacak bir şey değil. Ee, güzel, lezzetli bir sirke istiyorsak, e, sonuna kadar sabırlı olarak, e, bu aşamaları dikkat ederek yapalım. Yoksa yapımında herhangi bir zorluk yok. Aşağı yukarı sirkeyi kuralı üç hafta oldu. üç hafta zarfında sürekli karıştırdım. Sabah akşam karıştırdım. Ara ara da üstündeki peçeteyi değiştirdim. Aynı peçeteyi sürekli kullanmadım. Bakın yavaş yavaş, e, olgunlaşıp da eriyenler, e, aşağıya doğru inmeye başlamış. Bütün meyvelerimiz bu şekilde aşağıya inmiş olacak. Mayalanma bittikten sonra. Daha sonra mayalanma bittikten sonra birkaç gün daha yine karıştıracağım. Sonrasında serin, e, ve karanlık bir yere alacağım, ağzını kapatıp orada sirkenin olgunlaşmasını bekleyeceğim. Bu süre çok fark ediyor. Yazın sıcakta daha hızlı olgunlaşıyor. Şimdi kış aylarındayız. Biraz daha havalar serin. Bakın görüyorsunuz artık iyice küçülmeye başladı içine koyduğum sirke anası. Ve meyvelerimiz de bakın erimeye başlamış iyice. Tamamıyla eriyip, e, dibe çöktükten sonra artık karıştırmayı bırakıyoruz. Sonra sirkeyi kendi haline bırakacağız ve sabırla bekleyeceğiz sirkenin olgunlaşmasını. Ve dediğim gibi o süre hem meyvenin durumuna göre değişiklik gösteriyor, hem havanın durumuna göre değişiklik gösteriyor. Hani belirli bir tarih veremeyeceğim. Sirkenin olgunlaşmasını zaten gözlemleyerek anlayabiliriz.
Yine bu şekilde ağzını kapatıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Evet, bakın şimdi bu da daha sonra kalan meyveleri yaptım. Gördüğünüz gibi çelik tencerede yaptım ve çelik tencerede yaptığımla cam kavanozda yaptığımın arasında hiçbir fark yok. İki gün oldu bunu kuralı. Ve henüz mayalanma yok, erime yok ve karıştırmaya devam diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.